Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, İYİ Parti'de, Demir yumruk dönemi. İYİ Parti üçüncü Olağan Kurultayına, Genel Başkan Meral Akşener'in daha çok parti içine dönük sert sözleri damga vurdu. Parti içi meselelerin çok sert bir dille kurultayda gündeme getirilmesini deneyimli siyasetçilerden yadırgayanlar oldu. Unutmayalım, seçim döneminde Akşener de ağır iftiralara, hakaretlere uğradı. Bundan böyle partisinin kendi yolunda, kendi politikalarını uygulayacağını Akşener net bir biçimde ortaya koydu. Seçim öncesi nasıl C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu montaj videolarla, sahte afişlerle bölücü terör örgütünün mensubu gibi gösterildiyse, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i de FETÖ'cü gibi gösterdiler. İnandılar mı? Evet, inananlar oldu. İYİ Parti Kırıkkale İl Başkanı Avukat Yavuz Kuzucu, beklediğimiz oyu alamadıysak bunun nedeni partimizin terör örgütünü desteklediğine ilişkin gerçek dışı iddialar oldu. Ne kadar anlatsak da, bunda yeteri kadar başarılı olamadık. O yüzden de beklediğimiz oyu alamadık, diyor. İçlerindeki düşmanlar. Akşener konuşurken, içlerindeki düşmanlardan söz ediyor ve bunların kahrolmasını diliyor, milletvekili oluyor, tatmin olmuyor. Genel İdare Kurulu üyesi olmak istiyor. Bu da yetmiyor, Genel Başkan Yardımcısı olmak istiyor, diye tepkisini ortaya koyuyor. Hele, içinde Genel İdare Kurulu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı olmak isteyenlerin isimlerinin bulunduğu kağıtları koyduğu torbayı gösterip, kura mı çekelim, diye sert sözleri partililere önemli bir mesajdı. Geçmiş dönemle de hesaplaşıyor. iki bin on sekizde seçime katılabilmeleri için C H P'den on beş milletvekili almalarının pişmanlığını dile getiriyor. Tabii bu sözler, C H P ile işbirliği yaptığı için, pişmanlık olarak anlaşılsa da, aslında orada vurgulanmak istenen, o dönemde daha etkili bir mücadele verilmesi gerektiğini belirtiyordu. Bu konuyu Genel Başkan Başdanışmanı Buğra Kavuncu'ya sorduğumda şunları söyledi. C H P on beş milletvekili vermemiş olsaydı, daha çok kavga ve mücadele edecek, seçime sokulmadığımız için belki Yüksek Seçim Kurulu önünde toplanacak, farklı bir mücadele sergileyecektik. Genel Başkan, bu sözleriyle C H P'ye değil, partimize dönük bir eleştiriyi dile getirdi. Seçimlere, birilerine güvenerek değil, kendimize güvenerek, azimle hazırlanmalıyız. Bir seçim birlikteliği olacaksa her parti iddiasını ortaya koymak zorunda. İYİ Parti, bundan böyle kendisini daha net ifade edecektir.
Şımarıklık bitti. Meral Hanım, akla hayale gelmeyecek iftiralara uğradıklarını anlatırken, seçim döneminde ortaya atılan iddialardan, para puldan söz etti. Demek ki parti içinde bunlar dillendiriliyor ki, genel başkan bunları açıklıyor. Bazı söylentiler parti içinde duyulmuş olacak ki partililer ayağa kalkıp genel başkanı dakikalarca alkışlıyor. Bundan sonra İYİ Parti ne yapacak? Kendilerini ittifak olsun ya da olmasın daha net ifade edecekler. Parti yönetimine yapılan eleştiriler konusunda da Akşener'in sert uyarıları oldu. Anlaşılıyor ki bundan böyle parti yönetimine dönük eleştirilerde bulunanlar bunun sonuçlarına da katlanacak. Yani, şımarıklık dönemi, ne Akşener bundan böyle kapatıyor, partilileri de bu konuda uyarıyor. İYİ Parti teklif bekleyecek. Seçim öncesi altı siyasi partinin oluşturduğu Millet İttifakı vardı. Seçimin sonuçlanmasıyla da bu ittifak bitti. Ancak, yeniden canlandırılması mümkün mü? Evet mümkün. Bunu şimdiden açıklamaya da gerek yok. Her siyasi parti kuşkusuz seçime hazırlanacak. İttifak gerekiyorsa oturup konuşacaklar. Mevcut seçim sistemi ittifakları da zorunlu kılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın, H D P desteğiyle kazanıldığı söylenirken, İYİ Parti'den söz edilmemesi İYİ Parti'de rahatsızlık yaratmıştı. Akşener de bunu dile getirdi. Yerel seçimlerde işbirliği önerisini Akşener, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na götürmüştü. İYİ Parti neredeyse kurulduğu günden bu yana C H P ile işbirliği yapıyor. Yaklaşan yerel seçimlerde, ittifak önerisini Akşener değil, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapması beklenecek. Partinin önceki yerel seçime göre elinin daha güçlü olduğu da değerlendiriliyor. Sözü, gidenlere değil, Akşener'in hesap soracağını belirttiği isimler var. Hesap sorulacakların İYİ Parti'den ayrılanlar değil, halen parti içinde olanlara dönük olduğunu öğrendim. Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı, Genel Başkan'a karşı parti içerisinden haksız eleştiriler yapıldı. Parti içi disipline de önem verilmesi gerekiyor. Partinin kurumsal kimliğine, genel başkanına karşı daha dikkatli bir dil kullanılması gerekiyor. Parti içi demokrasi, kimseye hakaret etme hakkı vermez, dedi. Partiye kuruluş döneminden itibaren büyük katkıları olan Cihan Paçacı'nın dün yapılan kurultayda listeye alınmaması da yadırgandı. Delegeden en yüksek oy alanlardan Profesör Doktor Taner Demirer'in de genel başkan yardımcısı olması bekleniyor. C H P'den on beş milletvekili alınmasından duyulan pişmanlık, ittifak konusuna soğuk bakılması gibi konular, İYİ Parti, Cumhur İttifakı'na mı yaklaşıyor, yorumlarına da neden oldu.
Bunu Genel Başkan Başdanışmanı Buğra Kavuncu'ya sordum. Şunları söyledi. Bizim izlediğimiz politika belli. Parlamenter sisteme geçilmesini istiyoruz. Tek adam sistemine karşıyız. İktidarın birçok politikasına karşıyız. İtiraz ettiğimiz her şey A K P'de olduğuna göre, birlikte olmamız mümkün değil. Daha sert bir Akşener. İYİ Parti kurultayı yirmi dört ila yirmi beş Haziran olarak planlanmıştı. Ancak, tüzük değişikliği Eylül ayına bırakıldı. O yüzden kurultay bir günde tamamlanmış oldu. C H P'de ise tüzük değişikliği olağan kurultay toplantısında yapılacak. Seçimlerden bu yana sessiz kalan, gelişmeleri yakından izleyen, dinleyen İYİ Parti Genel Başkanı, bundan sonra izleyeceği politikayı da bir yerde açıklamış oldu. Kurultayda, delegelerinden tam destek alan ve güçlenerek çıkan Akşener, bundan böyle daha farklı bir politika izleyecek. Daha sert, yeri geldiğinde masaya vuracak, disiplin kurullarını çalıştıracak olan Meral Akşener'in yeni yönetimi anne şefkati olduğu kadar, aynı zamanda, demir yumruk olacağını da belirtmiş olalım. Bu yazı Saygı Öztürk'ün yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.